Abi video çektim. Hazır diyor.
Dur dur.
Çünkü çok moralim bozuk.
Dur. Hiç e, şey yapma. Al şunu abi.
Ben abi yiyecek mi?
Yok. Şeye bakacağım. Kalibreye bakacağım. Şimdi e, bu yılki kurak çiftçileri bayağı üzdü.
Abi bak bu yılki kurak şu bahçeyi üzmedi.
Bunun taban şeyi var mıydı?
Ha?
Taban toprağı var mı?
Var bunun taban toprağı sağlam.
Bir de toprağın kimyasal yapısı. Yani bazı topraklar
Ha abi bunun toprağının olduğu yerde kireç taşı çok.
ee, bak akraba, şimdi fındığın kalibresi fena sayılmaz bu.
Kireç taşı çok. Bu, bu öyle.
Bunda diyorsun ki boş çıkar diyorsun değil mi?
Yüzde elli. Bence. Ama yüzde elli yoksa bile yüzde kırk rahat boş var.
iki, dört, beş, altı tane boş çıktı burada.
Ben kaliteye falan bakamam, ben yerim.
Bak Sezai abi, senle biz kaç yıldan çalışıyoruz?
Ha. Dokuz sene.
He?
Dokuz.
<laughs> Yaşlanmışız ya.
Ha.
Seninle tanıştığım günden beri o zaman kendimi şu anda yaşlandığımı hissediyorum.
Ya yaşlandık mı?
Şimdi değerli arkadaşlar, biz her zaman, her yıl Sezai Maral abimizle hasat sonu bir e, öz değerlendirme yapıyoruz. Eleştirisel olarak efendim genel bir bakış gözlemiyle yorumlamalar yapıyoruz. Şimdi Allah bereketini artırsın. Abimizin bahçesinde güzel görünümlü fındığımız var. Ama Sezai abi diyor ki bu yıl diyor kurak diye bizi yordu. İnşallah yormamış halini patozun sonunda göreceğiz.
Ben de diyorum ya.
Gerçekten ciddi mahiyette kurak zuhur etti.
Çok.
Şimdi
İnsanların yerlerinin arazilerinde yaprak kalmıyor birlikte.
evet, örneğin mesela
Benim yerim kurtardı kendini ama ha, ben e, AYSA Organik'ten fındığı beslediğim için yapraklarım duruyor. Ha, başta görmüyor ağaçları. Yemiyor, duruyor bahçe, ocaklar orada duruyor. Yemiyor, duruyor. Ama vatandaşın yerinde hani yaprak yok. Yaprak, yaprak olacak ki fındığı koruyacak.
gel geçelim şimdi başka e, şeye, yol kenarında.
Ha, buradaki yapraklar böyle duruyor ama vatandaşın yerinde bir yaprak yok. Yok. Onlarda sana hani çok kötü bir durum var yani. Seneye yaprak açmayacak dal var.
O denli etkiledi yani kurak.
Evet.
Ha, yüzde, bazı yerlerin yüzde ellisi seneye yaprak açmaz daha vallahi. Bazı yerler hiç açmayacak yer de var. Bu kadar kötü kurudu. Ama ben de o...
Ya zaten burası fındık bahçesi sayılmaz. Doğru mu?
Evet.
Aynı bakımsız abi gibi bakımsız burası.
Evet.
He?
Yok abi ben başka bakmam ki.
Değil mi?
Yok.
Peki iki bin yirmi beş yılını özetlersek nasıl bir özet bize anlatırsın?
Vallahi iki bin beş yılında don, peşinden kurak, üretici vurdu.
Evet. Şimdi donun ne kadar zararı oldu?
Donun bana, bana olmadı zarar ama çevreme çok oldu.
Çevrene çok oldu. Sen etkilenmedin dondan.
Ben o kadar etkilenmedim ama sonradan da kuraktan fındık, olan fındığım kayboldu. Yani kurağa sulu tarıma geçmedikten sonra bu insanlar fındıkçılığı bıraksınlar.
Peki Sezai abi, yedinci ayda birkaç sefer çiftçimiz haftada bir sulama yapmış olsaydı kurtarır.
Hı. Hı. Fazla değil. Senede üç sefer.
He.
Üç sefer. Yedi, altı, altıncı ayın sonu, yedinci ayın on beşi, yedinci ayın sonu.
Hı hı.
Üç sefer.
yedinci ayın sonuna kalmamıza gerek var mı?
Var. Çünkü daldaki fındık tam olgunluğuna ulaşmadan suyu kesmeyeceksin bahçede. Üç sefer.
<clears throat> Evet.
Üç sefer yeterli sulama yapılsın bu fındık, şu andaki fındık iki katı olur.
E, değerli arkadaşlar.
Ya onu da şöyle yani. Sadece gün tarihi vermek yanlış olur. Niye yanlış olur? Oldu ki altıncı ayda kurak gidiyor. altıncı ayda sulayacağız o zaman da.
Evet.
Yani bunun insanlara bir maliyeti olur. Sulamanın nasıl maliyeti?
Evet kıymetli dostlar. Sezai abi gibi tecrübeli, e, tarıma önem vermiş abilerin fikirleri benim için çok önem arz ediyor. E, ben her sene gelirim Sezai abiden neleri eksik yaptık, neleri fazla yaptık diye kendilerinden ön bilgi alırım ve sizinle de paylaşırım. Sezai abinin dediği çok yerinde bir fikir. Ben bu yıl e, Sakarya tarafında, işte e, yine Sakarya'nın belli yerlerinde, yine Samsun'un belli yerlerinde e, fındığı <clears throat> yedinci ayda kıymetli abimin dediği gibi iki üç sefer besleme yapan arkadaşlar da çok güzel randıman gördük.
Evet.
Ve inanılmaz da fındıkları var.
Evet.
Bu yılın da fiyat e, politikası güzel gidiyor.
Şeyine bak. Evet.
İnşallah çiftçilerimizin yüzü güler. Şimdi Sezai abi bana dedi ki burada da bin iki yüz bin üç yüz kilo fındık diyor ama orada bin üç yüz kilonun üzerinde olacak bezik var arkadaşlar. Kurağın şu anda etkilediği en az yüzde elli diyebilirim.
Evet. yüz elli.
Ee, Sezai Maral Bey üç üç buçuk ton fındık yapıyordu normal koşullarda.
Evet.
Ama bu yıl e, bu diyor ki işte bin iki yüz bir buçuk ton civarında.
Ya bir buçuk ton civarında belki zorlar, belki olur, belki olmaz yani.
Heh. Ee, ama şu güzel, e, mevcut olan Elde ettiğimiz fiyat e, çiftçimizin bir miktar yüzünü güldüreceğine inanıyorum.
İnşallah öyle olacak yani.
He, inşallah.
Bu gidiş öyle gösteriyor. Yani çekmezlerse, birileri kuyruğuna basmazsa.
Evet. E, yok yok, talep var abi. Arz, arz talep meselesi. Talep olduktan sonra
Abi onların yaptığı rekolde dört yüz bin ton.
hı hı.
Eğer üç yüz bin ton çıkarsın da üzerine ben tamamlayacağım.
Doğru. Doğru.
üç yüz bin ton çıkarsın da üstünü ben tamamlayacağım.
Yani dediğin rakamlar bizim çünkü e, sahil kesimlerde güzel ürün alacağımızı zannediyordum. Ama e, bu kurak onu e, baltaladı arkadaşlar.
Evet. Evet. O yok.
Ha, gözden kaçırdığımız yerler var mı? Var. E, ama e, kurağın çok büyük negatif etkisini hep beraber yaşıyoruz.
Adem Bey, ben beş seneden beş sene öncesinde dedim ki, beş sene öncesinde de bir böyle bu kadar değil de kurak dönem ha, yok.
Yok, bu yılki kurak çok şiddetli oldu.
Böyle bir kurak dönem dönem olmuştu.
Soğuk da çok şiddetli oldu.
Ya ne yapacağız bu fındığı falan demişti vatandaş da. O zaman da demiştim ki herkes elini taşın altına koyacak, bahçesine sulama sistemi koyacak. Ya suyu nerede bulacağız? Bizim bu memlekette su yok. Kaynak suyu yok. Suyu nerede bulacağız? Çok basit dedim. Herkesin arası rampa. Bir kepçeyi bir saat çalıştıracak. Beşe beş bir kuyu eşecek. Beş, üç metre derinlikte. Naylonları yetişecek. Bahçenin de üst tarafından V şeklinde kanallar yapacak. Suyu oraya bağlayacak. Oradan da motorla bahçesine bakacak.
Bizim çiftçimiz her şeyi hazırdan alıştı.
Ha, ha hazırcılıkla, hazırcılıkla olacaksa söksünler abi, fındıkta fayda yok.
Onu yapar mı? Heh. Evet, evet, evet.
Fındığı söksünler, değişik bir şey yapsınlar.
Doğru söylüyorsun. Başka bir şey yapsın. Doğru söylüyorsun.
Ha, daha başka bir şey yapsınlar. Fındıklarla onlar bizim yani bundan sonra sulu tarafa geçmedikten sonra fındık yapma hayal, hayal yok. Yok. Öyle bir hayal.
Evet arkadaşlar.
Öyle bir dünya yok.
E, durumun e, şeyi ucu gözüküyor. Işık, yani tünelin ucundaki ışık gözüküyor.
Evet, ışık, ışık, evet.
Ona göre tedbir almak zorundayız.
Çok basit bir şey yani sulama.
Peki AYSA Organik'le seninle, yani sen şimdi AYSA Organik olarak kullandın ya, bizim ürünleri kullanıyorsun uzun süreden beri.
Evet. Ha. Evet.
Şu anda bakımsız abi.
Evet.
Namı değer bakımsız abi değil mi?
Ha, söyle, ha, söyle.
<laughs>
İstediğini söyleyebilirsin.
Ya sıkılıyorum bakımsız.
Yok yok söyle, söyle, söyle. O çocuklar böyle dede diye öyle söylüyor.
<laughs> Şimdi e, öyle mi? <laughs> Bakımsız dedi.
Bakımsız dede diye söylüyor.
Şimdi bakımsız abimin e, gözlemleri çok önemli arkadaşlar benim için. E, bundan sonra bu dediklerine dikkat edilirse çok iyi olacak. Peki <coughs> bu yıl bizim ürünü kullananla kullanmayan arasındaki fark e,
Ben sana söyleyeyim bunu, çok basit. Hemen abimle kıyaslayayım kendimi, abimle.
hep abinle ya. Şimdi kızar sonra sana.
Ya abimle kıyaslayayım. Yok kızsın, kızsın da gelsin.
Kızar sana.
Ben onun oğlu var hakim. Ona dedim ki bak benden almayın.
He.
AYSA Organik'i internette, YouTube'dan bul. Dinle adamı dedim.
Dinleme.
Dinle adamı dedim.
<laughs>
Dinle adamı dinle. Vatandaş malını övmüyor sana. Senin ne fark gördüğünü onu söylüyor sadece. Bir dinle.
Ne oldu şimdi abinle seni aranda? Aynı yer değil mi? Aynı ölçü.
Aynı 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 yan, yan yanayız. Hep sınır sınır.
Cinsi aynı.
Ha, aynı.
E, yaşı aynı.
Yaşı aynı ama onun yer olarak benden fazla.
O ne bekliyor şu anda?
Ne, ne bekliyor?
He.
Sattı fındığı.
Kaç kilo?
altı yüz kilo olmalı.
Ne diyorsun? Sen kaç kilo bekliyorsun?
Evet. Ben bir buçuğa yakın diyorum işte. bin üç yüz bin dört yüz kilo.
Yok, bir buçuktan fazladır o fındık. <laughs> Yani neyse ben bir buçuk olarak. Yok, fındığın harmanda gördüm abi. Şimdi görmeseydim, tamam mı?
Ha.
Ha, ben sana şunu da söyleyeyim. Keşke iki sefer veya üç sefer birer tank, ikişer tank sıvı kullansaydın var ya, sana yüklenmiyorum ha, çok özür dilerim.
Ha. Su. Abi benim şey ha.
Bak enişte, sana yüklenmiyorum. Abi birinin eniştesidir değerli dostlar. Onun için sevdiğim için de ben bu kelimeyi uygun görüyorum. <laughs> Güzel abime. Ee, şimdi yalnız bakacak yapacak durumu yok. Onun için de fazla yüklenmiyorum ama en az yani iki bir tank besleme yaptığı yere iki tank spreyleme yapsaydı bak hocam. Yüzde yüz artır ama bes, şey besleme koyma. Birer litre koy. Ama yani bir şey e, evet evet yapsaydı inan e, daha da bambaşka ürün olacaktı.
Şey, daldan mı diyor?
Önemli değil.
Adem Bey. Bak ben bu sene Haziran on beşten sonra atmıyordum daha. Ama Temmuz'un birinde de attım, on beşinde de attım.
Besleme olarak yaptın.
Besleme olarak.
Keşke sıvısını biraz daha fazla kullansaydın.
Yani yani orantıyı mı yükselseydi?
Anladın? Ben onu demek istiyorum. Yok yok sıvıyı.
Suyu fazla şeyi ayıracağız.
Evet. İlaç, bes, ilaç demeyen besleme miktarını az kullanacaktın.
Yani beklemiyorum.
Suyu mesela bir tank kullandığın yere iki tank. Aynı ürünle.
Adem Bey, Adem Bey zaten onu uyguladı. Uyguladım ama yani kura hiçbir şey çaresi
Hı hı.
Onu uyguladığım için abim beş altı yüz kilo yaparken ben bir buçuk ton bekliyorum.
yok.
Böyle fark etti diyor.
Ha, onu diyorum işte, onu diyorum.
İşte hocam ben şimdi bir, bir anda bunu tamam ben şimdi anladım.
Bu kadar iklim şartlarının sıkıntılı olmasına rağmen.
Ben o kadar o kadar sıkıntıya göre yine ben iyi yaptım.
Heh, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Farkını fark ettim. Bu kalibrede kolay kolay olmazdı yani.
Bu Depeköy'deki bahçe buraya on iki kilometre mesafede o.
Hmm.
Abi orası farklı. Orada o yedi çuval fındık aldı, ben yirmi bir çuval fındık aldım.
yedi çuvala yirmi bir. Evet aynı özellikle yine bir Ayvacık, Ayvacık'ta da.
Üç katı, üç katı yan yana, yan yana, yan yana yapsın ortalar, bazısı ocaklar iki bölüyor, öyle geçiyor.
Demek ki o beslemenin farkını ben orada da gördüm diyorsun.
Abi bunun, bunun bir kimyasalcısı var. Bu adamdan vazgeçemiyor. Sene
Neyse önemli değil dostum ya. <laughs> Bizim
yani kusura bakma, o da çarşamba bu.
önemli değil. Yani e, şimdi o arkadaşlar da bir şey yapıyor ama herkes bildiğini konuşacak.
Adamdan aldı ama ama Adem Bey bir şey daha söyleyeyim.
Sor.
Hemen burada aklıma gelmişken söyleyeyim. Benim bir tane komşum var. Cevizlerin içinde.
Hı.
Yukarıda biraz. Bu adam fındıkçı. Fındıkçı dediğim vakitte hani fındığı gerçekten yetiştirir bakan adam.
Tamam.
Gerçekten bakan adam.
Tamam.
Bu sene buna demişler ki kokarcadan dolayı sen bu bahçeni ilaçla. Başladı, hatta Mayıs'ta başlamış.
Hı hı.
Bir gün dolmuşta denk geldim evine giderken. Şeye kadar geliyor, benzine kadar geliyor. Oradan yukarı başka araba evini.
Ya Günay dedim, ne yaptın dedim, kokarca var mı başına? Abi bu zamana kadar altı, daha yedinci aydayız. Altı defa attım dedi. Herhalde iki üç defa daha atarım dedi. Peki dedim, var mı bahçede? Ya kokarcayı bırak dedi. Fındıkta yaprak hiç kalmadı dedi. Kokarcaya verilen kimyasal ilaç, kokarca için verilen kimyasal ilacın tansiyonu yüksek olduğu için fındıkta yaprak bırakmadı. İnsanlara öyle, öyle fayda vereceğim derken daha kötü zarar verdi.
Bir, bir, bir şey daha söyleyebilirim orada.
Kimyasal zararı her zaman var.
Akraba. Kıymetli abim. Yani burada biz kimsenin hakkında bir şey konuşmayacağız da.
Yok ben kimyasaldan kaçıyorum abi.
He.
Ben kimyasala her zaman karşıyım. Karşıda çıkarım yani.
Şey bir çok güzel bir e, profesör abimizin şöyle bir e, demecini size anlatacağım. Makaleden içinden aldım. E, makalenin kitap kitabın içinden aldım paragraf. Diyor ki e, insektisler akraba, bitkiye atılan insektisler, herpasitlerin, bitkinin, akarislerin, bitkinin döl bağlama özelliğini engelliyor diyor.
Kısırlaştırıyor.
Kısırlaştırıyor. Biz bunu ileriki tarihlerde göreceğiz. Onu da söyleyeyim. Ama yani vatandaş da e, çaresiz. Ne önerirlerse onu yapacak. Anladın?
Yok abi. Ben az, az önce incir yerken gördün abi.
Bakımsızın.
Ben oraya kokarca ilacı attım. Kokarca ilacı attım, bundan sonra kelebek çıktı orada. Bu kimyasal üretenler mutlaka bir ilaç... Ha, Türkiye'de satanlara karşı değilim. Ama üretenler bunu üretirken bunun da bir başka türünü gönderiyor insanlara.
Evet e, e, arkadaşlar az önce otobanın karşısında arkadaşın ufak bir arsası vardı sevgili abimin. Orada incir olmuştu, kara incir. Birkaç tane incir tadalım dedik. Kıyamet gibi e, kelebek var.
Kahverengi kelebek.
Kahverengi kelebek. E, bundan sonra da bakalım başımıza neler gelecek. Ben e, sevgili abim bize inandığın, güvendiğin için, bize e, harmanını açtığın için sana teşekkür ederim.
Ben devam abi. Ben teşekkür ederim abi.
E, kıymetli kıymetli bakımsız abinin yine harmanından size güzel e, sonuçları ilettim.
Geldin arz ettim oraya.
Geçen yıl bu beyefendi bahçeye girmemişti.
Evet ben geçen sene fındık toplamadım.
Şimdi
Topladım. Halen de topluyorum. Halen de toplanacak yerim oldu.
daha daha da var arkadaşlar. Yani bakma bu bu tür şeye ne derler?
Daha toplayayım. Tembel.
Yok. Neyse onu e, videodan sonra konuşacağım. <laughs> Sağ, sağlıcakla kalınız.